Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışın 101. yıl dönümü nedeniyle mecliste tören düzenlendi. 23 Nisan tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışın 101. yıl dönümü nedeniyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde düzenlenen törende Atatürk anıtına çelenk konuldu. Törene Meclis Başkanı Mustafa Şentop, Meclis Başkanlık Divanı üyeleri, siyasi partilerin grup başkan vekilleri ve diğer yetkililer katıldı. Şentop anıta çelenk bıraktıktan sonra saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okundu. Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi Çocuk Hastalıkları ve Çocuk Onkoloji Kliniği ile Çocuk Cerrahi Servislerinde tedavi gören çocukları ziyaret eden Sakarya İl Milli Eğitim Müdürü Fazilet Durmuş, çocukların 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlayarak onlara çeşitli hediyeler takdim etti. Çeşitli sebeplerle hastanede tedavi görmekte olan çocuklarla yakından ilgilenerek onlarla sohbet eden İl Milli Eğitim Müdürü Fazilet Durmuş'un bu anlamlı ziyareti hem hasta yataklarında tedavi gören çocuklar hem de aileleri için moral kaynağı oldu. Küçükçekmece TEM otoyolunda gece saatlerinde 3 aracın karıştığı zincirleme kaza meydana geldi. Kaza sonrası yaralanan 7 kişi hastaneye kaldırıldı. Olay, saat 1 sıralarında Küçükçekmece TEM otoyolu Ankara istikametinde yaşandı. Alınan bilgiye göre, Mehmet Han Kınalı yönetimindeki 34 MLT 36 plakalı otomobil, yol üzerinde seyir halindeyken önce 34 EB 803 plakalı Hilal Mızrak yönetimindeki otomobile daha sonra ise lastiği patlayan ve emniyet şeridinde duran Müslüm Tuğcu yönetimindeki 06 TZ 35 plakalı otomobile çarptı. Kaza sonucu otomobillerde bulunan 3 otomobilde bulunan 5'i kadın 7 kişi yaralandı. Honaz ilçesine bağlı Kaklık mahallesinde geçtiğimiz Haziran ayında meydana gelen olayda, bir evde içerisinde yıkanan elbiselerle birlikte çalınan çamaşır makinesini çaldıktan sonra yakalanarak cezaevine giren Yaşar A. Cezaevinden çıktıktan bir süre sonra yanında suç ortağı ile ev sahiplerinin içeride bulundukları sırada girdikleri avludan bir adet motosiklet ve kapısını zorlayarak açtıkları minibüsün koltuklarını çaldıkları tespit edildi. Hırsızların evden ayrılırken son olarak bahçe kapısını da sökerek alıp gitmeleri bu kadarı da olmaz dedirtti.
Kars'ta buzağılarda koronavirüs görüldü. İshal şikayetiyle sahipleri tarafından Kars Veteriner Polikliniğine getirilen buzağılarda hızlı test kitleriyle yapılan testlerde koronavirüs oldukları tespit edildi. Merkezde hizmet veren Kars Veteriner Polikliniğine getirilen buzağı, kedi ve köpeklerde koronavirüs tespit edildi. Şiddetli bir şekilde buzağılarda ortaya çıkan ishaller özellikle buzağılarda ölümlere neden oluyor. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlamaları çerçevesinde Adana Emniyet Müdürü Doğan İnci koltuğu engelli çocuklara bıraktı. Sırasıyla Ethem Özdemir, Kerem Ulu, Osman Efe Çakar, Ela Ay ve Efe Ay makam koltuğuna oturarak Emniyet Müdürü oldu. Çocuklardan Efe Ay tıpkı bir emniyet müdürü gibi telsizden talimatlar verdi. Ayın ilk talimatı ise çocukları koruyalım oldu. Ay daha sonra trafiğin çok yoğun olduğunu, okul önlerinde önlem alınması talimatı verdi.